Şu anda gelişmeler olmuyor. Türkiye şu anda AK Parti iktidarıyla
Evet.
savunma sanayi konusunda çok ciddi yollar kat etti.
Evet.
Bu bir vatanperver bir insan olarak bu sevindirici bir olay.
Doğru.
Biz tebrik ediyoruz o konudaki çalışmalarından dolayı.
Doğru tabii.
Ama ülkenin ihtiyaçları konusunda, ekonomik konuda ülkeye sürekli bir zarar geliyor. Şimdi bu zararı kapatabilmek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan bütün partilerin ülkenin ilerlemesi adı altında, ekonominin gelişmesi adı altında herkesin taşın altına elini koyması lazım.
Evet. Evet.
O anda iktidar başka bir parti olabilir. Şimdi bugün AK Parti, yarın başka bir parti olabilir. Mecliste grubu bulunan bütün partiler, bütün vekiller gerçekten bu vatanı seviyorlarsa vatan odaklı düşünmeler lazım.
Evet.
Nasıl düşünmesi lazım? Onu da açıklayalım hemen. Ülke ekonomik krizle boğuşurken kim zarar görüyor? Halk zarar görüyor.
Halk zarar görüyor kesinlikle, evet.
Mecliste grubu bulunan partilerin vekilleri seçen adamların, seçmenin, seçmen zarar görüyor.
Evet.
Şimdi ama orada diretiyor. Ya diyor bu hükümet bunu yaptı, bunu yaptı. Ya karalama, sen çare üret.
Evet.
Hükümete git de ki hemşerim bak bunu yanlış yapıyorsun. Bunu beraber düzeltelim. Bak bunu böyle yaparsak böyle olur de. Bugün CHP şeyleri dolaşıyor büyükelçiliklere, Türkiye'ye yatırım yapmayın diye çağrıda bulunuyor.
Evet.
Bu vatana hainlik değil de nedir?
Değil mi?
Diye ben düşünüyorum o zaman.
Kesinlikle.
Doğru mu? Bir vatandaş olarak düşünüyorum onu.
Tabii. Bir vatandaş olarak evet.
Evet. Şimdi yurt dışından Türkiye'ye, ülkeye yatırımcı gelecek. Yatırımcı geldiği zaman ekonomi canlanır.
Ekonomik rahatlama olacak, Evet.
Ülkenin ekonomisi rahatlar. Yurt dışındaki basın CHP'yi sanki ülkede hemen yarın iktidar olacakmış gibi lanse edip
Evet. Ki öyle bir ihtimal de gözükmüyor zaten.
orada Lanse ediyor. CHP de çıkıyor bugün, Kılıçdaroğlu çıkıyor diyor ki ya diyor ben diyor işte yatırım yapanın parasını vermeyeceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyor. Adamlara bir korku salıyor. Yatırımcı da vazgeçiyor ülkeye gelmekten.
Vazgeçiyor tabii. Korkuyor yani sonuçta.
Bu zarar hükümete değil aslında.
Evet.
Bu zarar ülkeye, ülkemize, vatandaşımıza.
Ülkemize, evet.
Oraya zarar getiriyor. Bir kere sen iktidar olamazsın ki. CHP'nin oyu belli. %20 oyu var, %25 oyu var.
Bu sabit standart.
Yani iktidar olma, tek başına iktidar olabilmek için %25 oy zaten yetmiyor. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Evet.
Bir kere partinin Cumhurbaşkanı adayı değilsin ya. Sen milletvekili olmak için bir sürü insanlardan oy istiyorsun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Millilikten bahsediyorsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran rahmetli Mustafa Kemal Atatürk bu devleti kurdu.
Evet.
Biz dedi genel olarak hepimiz Türk toplumuyuz. Milli mücadele, savaşlar verildi, kurtuluş savaşları oldu, bir sürü mücadeleler verildi. Türkiye Cumhuriyeti yasaları belirlendi. Yasalar oluşturuldu, devlet ilerlemeye başladı. Bugün PKK terör örgütü diye ülkemizin başına bela olmuş bir örgüt.
Kesinlikle.
Düşman ülkeler tarafından sürekli finanse edilen, ülke içerisinde de siyasi parti kanadı olan HDP tarafından desteklenen, sürekli mecliste oturan milletvekilleri de destekliyorlar.
Evet.
Sürekli basında resimlerini görüyoruz örgüt elemanlarıyla beraber.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasalarına karşı gelen, ülkeyi bölmeye çalışan bir partiyle dirsek temas aralığında sen ülkeyi yönetmeye talip olmaya çalışıyorsun.
Evet.
Hayırdır ya?
Kesinlikle.
Sen ülkeye darbe vurmaya çalışan, ülkeyi bölmeye çalışan bir partiyle beraber yol yürümeye çalışıyorsun ve Atatürk'ün partisi.
Kesinlikle. Evet.
Hayırdır kardeşim ya?
Ve
Şimdi ben buradan CHP'ye oy veren kitleye soruyorum. Bu Allah'tan reva mıdır ya? Rahmetli Atatürk o kadar şehitimizin kanıyla sulanmış bu topraklar.
evet.
Türkiye'yi tekrardan bölmeye çalışan, dış güçlerin yönettiği, genç genç evlatlarımızı şehit eden bir örgütün temsilcileriyle beraber ülkeyi yönetmeye sen nasıl çalışırsın ya?
Tabii.
Bu vatan hainliği değil de nedir? Yani Atatürk bugün olsaydı CHP'yi kesinlikle feshederdi. Zaten Sayın Kılıçdaroğlu da orada oturamazdı.
Feshederdi.
Kusura bakmasın.
Değil mi? Evet.
Yani Atatürk bugün olsaydı CHP'yi kesinlikle feshederdi. Zaten Sayın Kılıçdaroğlu da orada oturamazdı.
Feshederdi.
Kusura bakmasın.
Değil mi? Evet.
Neyin kafasını yaşıyor? Hap mı kullanıyor, ne yapıyor onu da ben bilmiyorum. Şimdi onun yanında da başka partiler de gidip CHP'nin yanında onun kanadı altından yine CHP ile ortaklık kuruyor. Şimdi ben bir tane kıraathaneyle ortak oldum. O kıraathane de yandaki marketle ortak iş yapıyorlar.
Evet.
Şimdi ben ortağım kıraathaneye. Ben o yanındaki marketle ortak olmamış mı oluyorum yani?
Ortak oluyorsun.
Ben de ondan ortağım.
Tabii canım, ortak oluyorsun.
<laughs> Ya öbür partiler de bu kafayı değiştirsin.
Kazanılan paradan sen de alıyorsun yani.
O diğer partiler de o kafayı değiştirsinler.
Kar geliyor yani.